Kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, hepinizi saygı ve hürmet, muhabbetle selam, selamlıyorum. Doğruyu tutan, yanlışı atan, Genel Başkanımız Recai Kutan.
Ee, nereye gidiyorsun, nereye? Bakkala mı? <laughs>
Alev sardı alemi, uyanmayın daha siz. Altta döşek yanıyor, üstte yorgan yanıyor. Beşikler besmelesiz, mezarlar fatihasız. Doğan insan yanıyor, ölen insan yanıyor. Bu yangını söndürmek için yeniden milli görüş ve saadet geliyor. İnsan bu, su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, öbüründen kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor, yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm bur büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Hani Yunus Emre kıyında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin, Cömert Nil, Yeşil Tuna, giden şanlı akıncı, ne gündüne yurduna. Mermerlerin altında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir. Bütün bunlar sendedir. Bu gürüh bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktün geceler. Vicdan azabına ey. Kayna, kayna Sakarya'm. Öz yurdunda garipsin. Öz vatanında parya.
İnsan üç beş, insan, insan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hey hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kafdağını hastalarda çeker mi bir kıl? Bu ifritler sualin kılını çekmez akıl. Sakarya saf çocuğun, masum Anadolu'nun divanesi kaldık ikimiz Allah yolunun.
Mücahit, Mahir, Mücahit, Mahir, Mücahit, Mahir, Mücahit, Mahir, Mücahit, Mahir, Mücahit, Mahir, Mücahit.
Kafdağını hastalarda çeker mi bir kıl? Bu ifritler sualin kılını çekmez akıl. Sakarya saf çocuğum, masum Anadolu'nun divanesi kaldık ikimiz Allah yolunun. Akrebin kıskacında bizi yormuş kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur avut. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep ömrünü. Yüzüstü çok süründün, artık ayağa kalk Sakarya.
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Hocaya sadakat şerefimizin.
Hocaya sadakat şerefimizin. Hocaya sadakat şerefimizin. Hocaya sadakat şerefimizin. Saadet gelecek, dertler bitecek. Saadet gelecek, dertler bitecek. Saadet gelecek, dertler bitecek.
Evet arkadaşlar.
Saadet
Konuşmacılara çok çok teşekkür ediyorum. Mahir abi devam ediyor.
Dünya ve Türkiye karanlığa gidiyor. Hilalinle aydınlatsana.